Uf, ne yapacağım ben şimdi ya?
Kızım bak. Hemen benim için gereken ilacı bulmalısın. Yoksa her şey daha da kötüleşecek. Hemen.
Of, ne yapacağım? Bunu nerede bulabilirim peki?
Hiç bilmiyorum. Ama bir şekilde bulmalısın.
Of, ben nerede bulacağım bilmezken nasıl bulacağım ki? Of.
Ha, şey hatırlıyor musun? Bir tane cadı... Devam edemeyeceğim.
Tamam, ben anladım. Görüşürüz anne. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Hava da çok soğuk. Hemen gitmem lazım, hemen. Kaybedecek hiç vakitim yok. Ben cadının evini nasıl bulacağım? Of, her şey çok zor. Acaba ben bulana kadar annem anneme bir şey olur mu? Hemen gitmeliyim. Cadının evi e, nerede olabilir? Ormanlık bir alan var. Acaba oralarda bir yerde olabilir mi? Ya da olamaz. Yağmur da başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Çok soğuk, çok soğuk. Uf, gidecek yerim de yok. Nerede bulabilirim ki? Dur, burası neresi? Bir bakayım. Ee, kapı açık. <laughs> Korkmuyor da değilim ama girmekten başka çarem yok. Ee, bu, burası da neresi? Ç- çok garip. Ee, merhaba. Kimse var mı? O, bir ses duydum sanki. Ko- korkuyorum. Altta açık bir kapı var. Oraya gidemem. O, ne yapacağım ben şimdi? Of. İyi, en iyisi kaçmak. Ben buraya neden girdim ki? Hayır. Çok büyük bir saçmalık ettim. Hemen çıkmalıyım. Aa, ka- kapı kilitli. Ben şimdi ne yapacağım? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Olamaz. Sen de kimsin? Burada ne işin var?
Ay, ıı, ıı, ben bir iksir arıyorum da sanırım sizde varmış. Demek iksir. Ne tür bir iksir arıyorsun? Şey, aslında bu bir bir tür panzehir. Yani bir büyü yapıldığında mesela panzehire ihtiyaç duyarız. Yani panzehir derken iksir. Onun gibi bir şey lazım. Senin için bu iksiri yaparım ama karşılığında bedelini ödemen gerekir. Tabii ama bedeli ne olacak? Bana bırakıyorsun. Ben halledeceğim. Şimdi ben sana bir liste vereceğim. Sen oradaki şeyleri bana getireceksin. Ben de karşılığında ihtiyacın olan iksirden yapacağım. Ama listedeki şeylerin hepsi eksiksiz olmalı. Yoksa iksiri yapma. Tamam, peki nerede bu liste? Getireyim. Bir işe neden giriştim? Ah neyse, annem için. O acaba şu listede neler var? Elimde olsa buradan kaçarım ama kapılar kilitli. Evet, bu elimde gördüğün liste. Ama bu listedekilerin bir tanesini bile getiremezsen iksir iptal. Al şunu. Tamam, teşekkürler. Ben gidiyorum. Ee, kapılar kilitli de açabilir misiniz? Açacağım ama şunu unutma. Üç gün süren var. Daha sonradan getirmezsen yapamam. Çünkü üç gün sonra benim başka işlerim olacak. Sen o işleri karıştırma. Seni alakadar etmez. Açtım. Şimdi gidebilirsin. Peki, hoşça kalın. Ay, ne yapacağım ben şimdi? Üç gün içinde... Of. Sadece üç gün sürem var. Bunları daha önceden bulmam lazım. Annemin hastalığı çok ileri gitti. Bakalım neler varmış. Ee, bunları nasıl bulacağım? Çok saçma isimleri var. Oo. Acaba etrafta bulabileceğim şeyler mi? Sanmıyorum. Bir adet ahtapot mürekkebi ne alaka ya? Ay ne garip şeyler istiyor bu kadın. Ben bunları yerine getirmezsem... Boş ver, bunu düşünmeye bile değmez.
Ee, bir adet. Ay bu ne? Okunuşu bile garip. Ben bunu nasıl okuyacağım? Of, ne diye yazılmış ki? Ay, ben bunları bulamam bile. Of. Bir dakika. Bu isim bana çok tanıdık geliyor. E, elmas keki ne alaka? Sen iyi misin bacım ya? Gerçi sorgulamamak lazım. Bunlarla iksir falan yapıyor bu kadın. Allah Allah. Ondan sonra başka ne var? Ee, puf. Çok garip antik guntin, antik guntin şeyler. Ee, bir adet ne? Allah Allah. Nilüfer yaprağını nereden bulacağım ben kanka? En azından bildiğim bir şey. Of. Bir dakika. Ben nerede oturuyorum? O- Olamaz. Ben buraya nasıl geldim? E, geri nasıl döneceğim? Of. <sighs> Cidden nasıl ben böyle bir yere geldim ki? Sadece yazanları okuyordum. Hemen gitmem lazım. Buradan kaybolacağım. Birkaç saat sonra. Neredeyim ben? O, o, bu, burası da neresi? Olamaz. Çıkarın beni buradan. Sıkıştım, sıkıştım.
Hey, sen de kimsin? Orada ne işin vardı?
Asıl siz kimsiniz ve beni çıkarın buradan. Burası neresi böyle? Of. Of.
Hayır, seni buradan çıkaramayız. Artık tutsağımızsın. Neyse ben gidiyorum. Korumalar, siz burada durun.
Çıkarın beni buradan, çıkarın. Of, çıkamıyorum. Burası ne biçim bir yer ya? Bu gerçek mi?
Olamaz. Hastalığım iyice artıyor. Kızım ne yaptı acaba? Panzehiri bulabilecek mi? Of. Geç oldu saat. Acaba ne yaptı? Cadı ona o iksiri verebilecek mi?
Askerler uyuyakalmış sanırım. E ben buradan nasıl kurtulacağım? Bir dakika.
Kurtulamıyorum da ne yapacağım? Dur. Şu ipi kemirebilirim. Heh. Sonunda. Çok sessiz olmalıyım. Uyanacaklar. Uyandılar. Ne yapacağım ben şimdi? Fark etmeden kaçmam lazım. Of. Bir dakika, çok hızlılar. Hemen saklanayım. Gidiyorlar. Tamam. Beni görmediler. Hava çok soğuk. Hemen sığınacak bir yer bulmalıyım. O kamp alanında geçiremem. Hem bana ait bir yer değil. Bir dakika, burası olur mu? Uf, çok soğuk. Her yerim ıslandı. Bari küçük tavşanın yanında uyuyayım. Hem beni gizler. Ay. Of, çok yoruldum. Bir, bir dakika. Yağmur hala dinmedi. Hava çok soğuk. Ama hayır, olamaz. Bir günüm gidiyor. Son saatlerim. Hiç iyi değerlendiremedim. Hep kaçmakla geçti. Of, çok soğuk hava. Bir daha böyle olmamalı. Hemen kitabı almalıyım. Ne yazık ki kitabı alamamışlar. Tamam, şimdi buradaki nilüfer yaprağını bulabileceğimi düşünüyorum. Ama hava o kadar soğuk ve ben neden böyle giyindim bilmiyorum. <sighs> Çok dikkat çekiyorum. Acaba burada bir yerde olabilir mi? Ben suya mı dalacağım? Zaten kıyafetlerim zor kurudu dün. Kaçmak için girdiğim suda. Neyse, mecburum artık. Bakalım bulabilecek miyiz? Bir de ne bulmam gerekiyordu? Ahtapot muydu, ne mürekkep miydi hatırlamıyorum. E, tamam. Sanırım burada. Hayır, yok. Nasıl bulacağım? Bulamıyorum. Bulamıyorum. Nefessiz kalacağım artık. Hayır. Mağaralarına o kadar yaklaştığımı fark etmedim. Kaçmalıyım. Tamam. Sanırım dikkat çekmiyorum. Yani inşallah. Onu yakalamam gerekiyor.
De sonunda birini buldum. Çok mutluyum ama sıkıntım var. Hala bulmadığım çok şey var. İki şey daha var ve bunların bulunması çok zor. Kolay olandı. Kolay olanı bitirdiğime göre diğerlerine geçeceğim ama hava çok soğuk ve ben sırılsıklamım. Ne yapacağım şimdi? Biraz şurada kurumam gerekiyor. Hah, tamam. Birkaç dakika sonra iyice ısındım, çıksam mı? Ama hayır. Doğru düzgün bir kıyafetim bile yok. <coughs> Of, ne yapacağım? Annemin çantama koyduğu bir hırkam vardı sanırım. Bakayım. Aa evet var, onu giyebilirim. Hala soğuk ama yine de biraz iş görür. Evet. Çok şimşek çakıyor. Bulmam gerek. Bir, bir dakika. Onlar dün gördüğüm adamlar değil mi? Beni mi arıyorlar? Hayır, hayır, bu olamaz. Hayır, hayır, bu su birikintileri çok fazla. Ne yapacağım ben? Of. Ah. Ah. Bu, burası da neresi? Çok yorgunum. Bir dakika. Burası neresi? Ben neredeyim? <laughs> Bu şaka olmalı. Şaka değil mi? Bu şaka. Hayır. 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 Yakalandım. Şimdi ne yapacağım? Buradan kaçmanın hiçbir yolu yok mu? Dur. K- çık. Şimdi ne yapacağım peki? Bir dakika. Oradan gelen sesler neydi? Gidip bakmalıyım. Burası bir döngü gibi. O orada biri mi var? Hayır. Yeter artık. Başımıza çok iş açıyorsun. Sürekli seni bayıltmamız mı gerekecek? Gel buraya.
Gir. Sonunda. Yeter. Uf, neyse ben de gideyim bari. Buradan gidiyorum. Hayır. Gördüler beni, gördüler. Hemen koşmam lazım. Hemen koşmam lazım. O, olamaz. Araba. Az önceki yaşanan şeyler gerçek miydi yoksa ben halüsinasyon falan mı gördüm? Araba içimden geçti ve bana hiçbir şey olmadı. Başım dönüyor. Ben iyi değilim. Ay, çok kötüyüm. Hayır. Hey, sen iyi misin? Hem sana ne oldu? Ee, sen de kimsin? Ve benim burada ne işim var? Benim hemen gitmem gerekiyor. Hey, o kadar da kolay değil. Şu an buraya sana ne oldu hemen onu anlatacaksın. Buraya nasıl geldiğini sonra düşünürsün. Ben seni buraya getirdim, tamam mı? Hem gidemezsin. Şu haline bak. Her yerin çamur içinde. Çok ıslanmışsın. Üşütüp hasta olacaksın. Bu umurumda değil. Hemen gitmem gerekiyor. Benim çok acelem var, tamam mı? Sana hiçbir şey anlatamam. Beni, beni boş ver şimdi. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Gel buraya. İlk önce sana bir kıyafet vereyim. Bu halde mi dışarı çıkmayı düşünüyorsun? Şunları alabiliriz. Bakalım. Tamam, bunlar çok iyi. Hey, buna hiç gerek yoktu. Neden böyle bir şey yaptın ki? Ve benim hemen gitmem lazım. Gerek vardı. Ve madem çok acelem var, git. Seni tutan yok ama neden buradasın bari onu söyleseydin keşke. Bak, sana uzun uzun anlatmaya hiç vaktim yok. Benim annem çok hasta, tamam mı? Ben onun için iksir almaya gidecektim. Ve bunun bedelini ödemem için cadı bana bir liste verdi. Oradaki her şeyi teker teker bulup ona götürmem lazım. Ve ben sürekli yakalanıyorum. Takip ediliyorum, tamam mı? Onun için kaçıp anneme iksirini bulmak için cadı, cadıya istediklerini vermem gerekiyor. Onlardan da kaçarak. Ve ben halüsinasyonlar görmeye başladım. Yolda da gördüm ve o şekilde yere düştüm. Bu yüzden sırılsıklamım. Hem birilerinden kaçıp hem de iksir için iksirin bedelini ödemeye çalışmak çok zordu. Ve gidecek yerim de yok. Yolumu kaybettim. Çok uzak burası evime. Evim nerede bilmiyorum.
Asla gidemezsin. Tabii ki ben de seninle gelmeliyim. Hem izleniyorsun, takip ediliyorsun, kaçırılıyorsun. Hem de bu halde. Hayır, hayır, kesinlikle olmaz. Evini de bu kaybetmişsin zaten. Evini nasıl bulacaksın peki tekrardan? Sana şunu söyleyeceğim ki ben her şeyi halledebilirim, tamam mı? Kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Şu ana kadar her şeyi tek başıma başardıysam bunu da tek başıma başaracağım. Bak, orada ben olmasaydım şu anda seni tekrar yakalamışlardı. Ve ben seni kurtardım. Tek başına başaramazsın eminim ki. Hadi ben de geleyim bak, sana yardım etmiş olurum hem. Birinin yardımına ihtiyacım olduğunu hiç sanmıyorum. Şu ana kadar onlar beni ne kadar ellerine geçirdiler, geçirdilerse ben hep onlardan kurtuldum. Şimdi de geçirseler de şimdi de kurtulurum. Onun için şu anda kimsenin yardımına ihtiyaç ihtiyacım olmadan gitmek istiyorum. Teşekkürler. Hey bekle. Telefon numaranı ver bari, seni ararım. Bak, kimseye cidden ihtiyacım yok diyorum. Ben zaten güvendeyim. Evimi de kendim bulabilirim, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Tekrardan teşekkürler. Başka soru istemiyorum. Yağmur dinmiş ama hava hala buz gibi. Neyse gideyim. Of, ben şimdi nereye gideceğim? Vaktim de çok kısıtlandı. Kesin yine beni arıyorlar. Ben ne yaptım ki ya? Neden ben? Başkalarını arasınlar. Of, çok yorgunum. Biraz dinlenmek istiyorum. Ama kim bilir şu an annem ne yapıyor? Of. O, oradaki listeki, listedekileri nasıl bulacağım? Hepsi imkansız şeyler. Sadece birini bulabildim. Hiç güvende değilim. Evim nerede hiç bilmiyorum. Acaba yardım teklifini kabul mü etseydim? Hayır, kendim de başarabilirim. Kendim de başarabilirim. Bisikletim yok. Olamaz. Artık yürüyerek gitmek zorundayım. Ben şimdi ne yapacağım? Çok kötü. Çok mutsuz hissediyorum ve yorgunum. Bu şekilde anneme nasıl götüreceğim o iksiri? İksiri bulmam da zaten zor. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ve aranıyorum. Yeniden yakalanmadan keşke yardım teklifini kabul mü etseydim acaba? Of. Belki elinden bir şey gelirdi. Ya neyse, kendim de hallederim ama kendim halletmem o kadar zor ki. Ben aranıyorum. Neden? Neden ben? Çok saçma bir şey. Ne yapacağım ben şimdi ya? Evimden çok uzaktayım. Evimi nasıl bulacağım? Çok mutsuzum, çok. Yine aynı yere denk geldim işte. Ben burada evimi bulmam imkansız.
Çok kötüyüm. Beni arıyorlardır kesin yine. Kaçmam gerek ama nereye? Yine tavşanın yanına geldim. Acaba şimdi ne olacak?